Yılmaz nerede?
Vallahi polis bile bulamıyor abi. Yılmaz'ı bulmak imkansız, impossible. Ama çalınacak kadar çok paranız varsa o sizi mutlaka gelir, bulur dediler.
Var abi, çok paramız var.
Ne? Nerede var? Para nerede?
Bu nasıl bir sürat lan?
Yılmaz.
Yılmaz.
Fikret. Ne oluyor lan? Ne bakıyorsunuz ya? Adam oturdu yerde bayıldı.
Fikret abi, kendine gel abi. Yılmaz, nasıl oldu lan bu?
Bu kalemun gibi oldum İsmail abi.
Soruyu ben soruyorum, cevabı ona veriyor ya.
Her gün kılıktan kılığa giriyor. Kimse tanımadı beni. Fikret'ten tüp aldım, tanımadı. Çeto'ya para bozdurdum, tanımadı. Siz gelmeden önce İsmail abiye çift mars koydum, o bile tanımadı.
O sen miydin lan?
Para var dediniz. Nerede? Para nerede? Para nerede?
Anlatayım. Şimdi biz Tarık'ın düğününü yaparken ben Emel Hanım'ın menajerini aradım ya. Adam meğerse benim verdiğim numarayla sayısal oynamış. Büyük ikramiyeyi tutturmuş. Tutturdu, sen de ortak sayılırsın diye. O kadar tutturunca ben de aldım. Bayağı bir paramız var artık.
Aa. Az evvel Yılmaz'ı gördüm sandım burada. Bayılmışım. Ne kadardır baygınım?
Yılmaz nerede lan?
Benim eve gitti galiba abi. Anahtarlarım da yok. Allah'ın aşkına. O kadar parayı evde tutacak değilim ya.
Neyse ne, şimdi Yılmaz evde parayı bulamayınca o bizi bulur zaten.